Kültür sanat etkinliklerinin çoğu terör saldırıları nedeniyle iptal edildi. Dağlıca ve Iğdır'daki terör eylemleri sonrasında pek çok ünlü isim hassasiyetlerini sosyal medya üzerinden dile getirdi. İstanbul, Bodrum ve Marmaris'te birçok eğlence mekanı 3 gün kapılarını kapatma kararı aldı. Birçok sanatçı sahne çalışmaları ve konserlerini ertelediklerini duyurdu. 10 günlük konser maratonunun 6 gününü tamamlayan Tarkan, gelen şehit haberleri sonrasında kalan 4 konserini ileri bir tarihe ertelediğini açıkladı. Bu yıl 14-20 Eylül tarihleri arasında 22.si yapılacak olan Uluslararası Altın Koza Film Festivali açılış ve kapanış törenleri iptal edildi.
Şırnak'ta vatan hizmetini
Kral grubu da Dağlıca saldırısının hemen ardından tüm mecralarında yavaşlatma kararı alırken radyo ve televizyon yayınlarında yalnızca slow müzik yayınlamaya başladı. Tüm programlarını yayından kaldıran Kral grubu gün boyu sanatçıların terörü lanetleyen mesajlarını hem haber bültenleriyle hem de altyazıyla izleyicilere ulaştırıyor. Ünlü isimler sosyal medya üzerinden Mehmetçik Vakfı'na bağış kampanyası da başlattı.